Uzun süre dirsek akıntısı yaşayan ve hastalığına teşhis konulamayan Muhsin Uçan'ın verem olduğu ortaya çıktı. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde tedavi altına alınan Uçan, sağlığına kavuşarak taburcu edildi.
Dirsek akıntısı yaşayan Muhsin Uçan, İstanbul'da beş tane hastaneye gitmesine rağmen hastalığına teşhis konulamadı. Müracaat ettiği hiçbir hastanede hastalığına çare bulunamayan Uçan, son olarak Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne geldi. Burada yapılan muayenede Uçan'ın verem olduğu tespit edildi. Uçan yapılan tedavisinin ardından sağlığına kavuşarak taburcu edildi.
Hastamız Muhsin Uçan yaklaşık iki aydır sağ dirseğinde akıntı şikayetiyle bize başvurmuştu.
Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı'nda görevli yardımcı doçent doktor Özhan Pazarcı, hasta Muhsin Uçan'ın yaklaşık iki aydır sağ dirseğindeki akıntı şikayetiyle kendilerine başvuru yaptığını söyleyerek hasta hakkında şu bilgileri verdi.
Cumhuriyet Üniversitesi Hastanemizde enfeksiyon hastalıkları bölümüyle yaptığımız ortak tedavi ile hastamızın dirseğinde halk arasında ince hastalık, tıp dilinde tüberküloz denen verem hastalığı olduğu tespit ettik. Ülkemizdeki son verilere bakıldığında yurdumuzda on iki bin civarında mevcut verem hastası bulunmaktadır. Halk arasında daha çok akciğerle ilişkilendirilen bu verem hastalığı daha nadir olarak böbrekte, kalpte ve daha nadir hastamızda olduğu gibi dirsekte görülmektedir.
İstanbul'da beş hastane gezdikten sonra memleketi Sivas'a hastalığına çare bulmak için gelen Muhsin Uçansa şu şekilde konuştu.
Benim bu kolumun akıntısı kemikten geliyormuş. Bunu İstanbul'a gittim. İstanbul'da beş tane hastaneye başvurdum. İstanbul'da bunun tedavisini yapamadılar. Ee, Kemik Hastanesi Balta Limanı da bunların içinde dahil İstanbul'dan yaşıt olan bir hastanemiz. Ve oralarda beni e, otasuya yaydılar. Ben de geldim kendi memleketime. Üniversite hastanemize başvurdum. Başüstü beni aldılar tedaviye ve e, bir ay zarfında, bir ay altı gün zarfında benim e, hastalığımı giderdiler. Allah razı
Sivas